Elbette ki burada yine bel probleminin hangi sebep üzerine oturduğunun ayırt edilmesi lazım. Bir piriformis sendromu olabilir bu durum. Veyahut da bir lumbago tabir ettiğimiz durum olabilir. Bel fıtığının bulging mi, ekstrude mi, protrude mi veyahut da işte sekestre mi, migrate bir fıtık olup olmadığını ayırt etmek gerekiyor. Bu durumda elbette ki yaklaşım tarzımız da değişecektir. Diyelim ki bir kişide sekestre yani ve migrate dediğimiz bir parçalanmış ve kopmuş bir fıtıktan bahsediyorsak belinde, bunu elbette ki bir cerrahi yönteme başvurulması faydalı olacaktır. Ama bir bulging tabir ettiğimiz veya ekstrude veya protrude dediğimiz bir fıtıktan bahsediyorsak veya bir lumbago tabir ettiğimiz veya miyofasyal bir sendrom veyahut da bir piriformis dediğimiz bir durumdan bahsediyorsak, bu kişinin kesinlikle girişimsel yönteme başvurmadan önce bir osteopatik veya manuel terapi veyahut da fiziksel başka bir uygulama ile bu kişinin o biyomekaniğindeki problemin giderilmesi, belki de hiç daha öteye gitmeyecek şekilde onun yani bir ilaçlı veya cerrahi bir yönteme başvurmasına gerek duymayacak şekilde onun o sorunun dakikalar içerisinde çözülmesine yardımcı olunabilir. Yani bu nedenle de bu durumun yine söylüyorum bir değerlendirilerekten ne yapmak lazım? Kişinin tasnif edilmesi çok önemli ön şartımızdır.